Cana can katan annem, pek hoş anlatan annem. Bana bir hal oluyor, içim kıpırdanıyor. Adeta uçacağım, gökle buluşacağım.
Yavrum, öyleyse dinle. Düşünelim seninle. Dön de yıldızlara bak. Bizden ne kadar uzak. Gökler deniz inan ki, yıldızlar gemi sanki. Her biri dengesinde, yüzer yörüngesinde. Düşün, bir de bak hele, gökte iki kandile, muhteşem ayla güneş, sanarsın iki kardeş. Süslerler dünyamızı, aydınlatırlar bizi. Güneş ışık kaynağı, ısının da ocağı. Yakıtı hiç tükenmez, yandıkça yanar, bitmez. Düşün yavrum bunları, evrende olanları. Çok şükür Rabbimize, yer gök hizmetçi bize. Gece gündüz, kış ve yaz, ne kadar şükretsek az.